Arkey nereye gitti acaba?
Buraya bırak. Madhu, kahvaltı et.
Kahvaltıya aşağı ineceğim.
Dün geceden beri bir şey yemedin. Kahvaltını et. En azından meyve suyunu iç. Benimle öğle yemeğine gelir misin?
Hayır Rishabh. Madhu'nun geceki duaya hazırlanması gerek. Radha ve ben bu ailede huzur olması için gece duası yapmaya karar verdik. Hazırlanmak için de sadece birkaç saatimiz var.
Olur mu Madhu? Yapabilir miyiz?
İyi bir fikir Pabo. Son günlerde bazı olaylar bu ailenin huzurunu kaçırdı.
Hadi anne.
Hadi.
Dün bütün olanlarla ilgili çok üzgünüm. Bir anda ne yaptığımı bilmiyordum. Nasıl oldu da kontrolümü kaybettim ve sınırı aştım. Lütfen beni affet ve bana cevap yaz.
Evet anne, çiçekleri ben hazırlarım.
Madhu, evde dua yapılacak, sert bir kahveye ihtiyacım vardır dedim.
Teşekkür ederim. Ama gerçekten istemiyorum. Ben iyiyim. Hemen dönerim.
Arkey, bana kızgın olduğunu biliyorum. Sorun değil gerçekten. Ben bir hata yaptım. Ve senden özür dilemek için bir şans istiyorum. Orada olacağım. Benimle lobide buluş. Yoksa senin evine gelirim. Her şeyi çözmek istiyorum. Beni sakın başından savma.
Aradığın için çok teşekkür ederim Arkey. Ayrıca çok, çok özür dilerim. Mesaj göndererek seni zor durumda bıraktım. Ama dün olanlarla ilgili senden özür dilemek istemiştim. Nasıl yapacağımı bilemedim ve ben de...
Sorun değil. Telefonda özür diledin ve eve gelmene gerek yok.
<chuckles> Ama olmaz Arkey. Yüz yüze özür dilemek istiyorum. Biz çok iyi arkadaşız değil mi? Bana ne olduğunu bilmiyorum. O an kendimi kaybettim herhalde. Evli olduğunu nasıl unutmuş olabilirim ki? Çok büyük bir hataydı bu. Ben özür dilerim, hata ettim. Çok pişmanım.
Sorun değil. Bunu unutalım. Ben unuttum, tamam mı?
<chuckles> Çok teşekkür ederim Arkey. Hala arkadaş mıyız?
Evet Ria, biz arkadaşız.
<chuckles> Arkey, ne kadar mutluyum anlatamam. Söz veriyorum. Bir daha arkadaşlığımıza zarar verecek hiçbir hata yapmayacağım. Bana güvenebilirsin artık, inan bana.
Tamam Ria, olanları unutalım ama lütfen evime gelme, tamam mı? Buna gerek yok. Sen beni anlıyor musun?
Tabii Arkey, tabii ya anlıyorum. Evine gelmeyeceğim. <chuckles> Peki. Hoşça kal, görüşürüz. Ha?
Ria, kendine iyi bak ve kendine dikkat et, tamam mı?
Peki Arkey. Hoşça kal.
Hoşça kal Ria.
Tamam o zaman. Sana güvenmek istiyorum ben. Sana tüm kalbimle güvenmek istiyorum. Ama ters giden bir şeyler var. Bunu hissedebiliyorum.